Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oda turu yapacağız. Zehra şu an attığımız yeni videoyu izliyor bilgisayarda. Zehra, onu kapatır mısın lütfen? Kapat. Evet, şimdi oda turunu Zehra bize tanıtacak. Ben de çekeceğim. Başlayalım mı Zehra?
Başlayalım.
İlk önce şuradan ya da kapının önünden başlayalım. Gel buraya. Şurada. Burada bir kapımız var şu şekilde. <laughs> Şöyle. Arkada da babamın iş elbiseleri var çünkü korona biliyorsunuz.
Evet, Bu arada burası bizim çalışma odamız.
korona var. Ayrı tutuyoruz. Evet, burası çalışma odası. Çalışma odası turu yapacağız. Şöyle masamızı gösterelim. Bir ofis takımı var.
Üç tane masamız var. Burası araştırma masamız.
Evet, bilgisayar masası. Burada da çalışıyoruz, ediyoruz.
Burada çalışıyoruz. İki tane.
Videolarımızı da çekiyoruz.
Evet. Bu arada arkadaşlar, mesela diyelim ablam orada çalışıyor. Ben de burada çalışıyorum.
Evet. Ve burada gördüğünüz gibi ofis takımımız var şöyle.
Evet.
Şurada yazıcımız var ve kağıtlar. İşte burada bir dolaplık var. İçinde işte kitaplarımız falan var. Burada da bir kara isminde balık var.
Benim balığım, Ölmüştü.
Şöyle kaktüslerimiz var. Evet. Şöyle. Burada da iki tane çekmece var. İçinde işte bazı şeyler var şöyle. Burada bomboş çünkü oradan kaldırdım. Bunlar bazı kağıtlar var.
Bu arada arkadaşlar yakın bir zamanda kitaplık turu yapmayı Düşünüyoruz.
Turu da yapacağız. Evet. Şimdi buradan başlayalım.
Evet.
Şurada da gördüğünüz gibi kitaplarımız var.
Raflarımız.
Evet, raflarda kitaplar. Bunlar benim kitaplarım bu arada. Burada da çekim yaparken yaktığımız lambalar var. Akşamları kamera biraz kötü. Şurada lol bebek şeyini yapıştırmıştık. Burada da açtığımız lol bebek var ve bu videoyu size göstermek istedik ama yani çekmek, yollamak istedik ama olmadı çünkü şöyle bir şey var. Biz çekemedik tam. <laughs> Yani bazı sorunlar yaşadık, değil mi Zehra?
Evet.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi gene gösterelim. Ve burada da yaptığımız slime var bakın. Şöyle renklendirdim biraz. Şapkanın içine koymuştum. Bu normalde lol bebeğin şapkası. Evet, şimdi burada böyle çöp kutumuz.
Böyle masamız
Burada masa işte. Böyle kum saati falan var. Kalemlik var. Şurada bazı malzemelerimiz var. Küçük böyle çantalar.
Evet. Benim okulda Ufuk abla diye biri var. Ben ondan almıştım.
Burayı açtığımızda da şöyle burada yapboz falan oyun malzemelerimiz var burada. Bazı kalemlikler, oje şeyi, bunun içinde ojelerimiz var. Bir günde oje şeyi yapmış videosu çekeceğiz. Burada da ıvır zıvır falan.
Yapacağız ve
Evet, burada süsleme eşyalarımız normalde o çekmecedeydi. Daha demin gösterdim. O bir çekmecesindeydi ama küçük kardeşimiz olduğu için Fatıma <laughs> o gelip dağıtıyordu. Onun için oradan kaldırdık. Evet, şimdi araştırma masasına bakalım.
Bu Evet, araştırma masamızda bilgisayarımız var.
Bilgisayar masası şöyle küçük, şöyle.
Evet.
Şu altta da işte kulaklık olsun, bazı Mickey fare falan, mouse ne Mickey faresi.
Onları koyuyoruz. Ama bazen Fatma kardeşimiz geliyor, onları da dağıtıyor tabii.
Şarj falan. Evet. Şöyle bir sandalye. Burada bir kalemlik ve notçuluk var.
Burada kalemliklerimiz var. Kalemlerimizi falan oraya koyuyoruz.
Evet, sonra burada dinlenme koltukları şöyle.
Evet. Burada böyle raf bir şeyimiz var, kitaplarımız.
Şuradaki kitapları tanıtacağız bir gün.
Evet, bir daha eğer bir tane daha video çekeceğimiz zaman.
Şöyle. Şurada da çekmecelerimiz var. Bez çekmeceler.
Evet.
Şurada benim sazım var gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar şurada da durun bunu göstereyim sonra diyeceğim. Bu da bir tahtamız. Ha, bize burada Çanakkale geçilmez diye haritamız var.
Evet, bir kitaptan çıkmıştı kitap var.
Ve şu kısımda da duvar kağıdı var. Ay, evet, duvar kağıdı deniyor değil mi?
Evet, duvar kağıdımız var.
Unuttum şu an. Burada bir not şeyi var.
Öyle.
Böyle.
Evet arkadaşlar.
Bir de balkonlu odamız.
Evet. Bu arada arkadaşlar eğer videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve likelamayı unutmayın.
Likelamayı. Görüşürüz.
Görüşürüz.